Seren Serengil pandemi sürecinde dara düştüğünü açıklayan sanatçılara tepki gösterdi. Pandemi sürecinde konser vermediği için dara düştüğünü açıklayan sanatçılara meslektaşlarından tepki yağdı. Yılmaz Morgül, böyle konuşanları kınıyorum, Seren Serengil, insanların yaşadıklarının yanında bizimki sıkıntı bile sayılmaz, bendeniz, böyle yakınmak vicdansızlık dedi. Densizler dinleyin. Seren Serengil, asgari ücretle hayatını devam ettirenlerin konuşmadığı bir süreçte bizlerin derdi sıkıntı bile sayılmaz. Her şeyimiz bitti, bir şarkı söylememiz mi kaldı, dedi. En sert tepki ise bendenizden geldi, bazı densizlere sesleniyorum, bu kadar mı aç kaldınız? Vicdanınız yoksa bari etrafınızdan utanın. Kendi adıma utandım. Aralarında Işın Karaca'nın da bulunduğu bazı sanatçılar, pandemi sürecinde vergilerini ödeyemediklerini, maddi sıkıntı çektiklerini açıkladı. Ancak bu isimlerin dert yanması, bazı meslektaşlarını kızdırdı. Yılmaz Morgül, lüks içinde yaşarken böyle konuşanları kınıyorum. Onlarla arkadaş olmaktan dolayı